Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, sizlere yeniler sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Sıla Türkoğlu Alp Navruz aşkı e, belgelendi. E, bir süredir aşk yaşadıkları konuşulan Sıla Türkoğlu ile Alp Navruz Bodrum'da görüntülendi. Oyuncu çift e, çıktıkları tekne turunda objektiflere yansıdı. Habertürk'ten e, Erin Gürel'in haberine göre Sıla Türkoğlu ile Alp Navruz hakkındaki aşk dedikoduları doğru çıktı. Özel hayatlarını gözlerden uzak yaşamayı tercih eden Türkoğlu ve Navruz, e, Navruz geçtiğimiz günlerde arkadaşlarıyla bir araya gelmiş ve ilk kez yan yana görüntü vermiştir. Ee, çıkan aşk haberlerinin ardında açıklama yapmayan ikili yaz sezonunu Bodrum'da açtı. Ee, Küdür koyuna demir atan çift güneşlenirken objektiflere yan-, yansıdı. Tez, taze aşklar gün boyu denizin ve güneşin tadını çıkardı. Evet arkadaşlar, benden bu kadar olsun. Ee, sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.